Aman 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 aman. Burada sabah akşam sayım. Burada sabah akşam sayım. Hayallerim kaldı yarım.
Ula infaz koruma memuru. İnfaz koruma memuru. Ula bir baksana buraya infaz koruma memuru. Ula gardiyan. Bunlar da kardeşim göndermezler göndermezler. Yıllar geçer, yıllar sonra kalkarlar mektup gönderirler. Ulan nasıl bir dost bir arkadaş bunlar. Ya Allah'ım. Ey babacım ey. Ne günlerdi be. Rastlardım avluda hep volta atarken, kimseyle konuşmaz, dağ gibi titrerdi. Sayın müdürüm kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Buyur Oğuz Kara.
Sayın müdürüm benim babam rahatsız.
Evet.
Ziyaretime gelmesi gerekiyor ama ben disiplin cezalarım olduğu için ziyaret yasaklarım vardı. Sizden rica ediyorum, kendi rahatsız. Hani 15 dakika da olsa bana ziyaret verebilirseniz ben çok sevinirim efendim. Gerçekten çok zor durumdayım. Bir yardımcı olursanız Allah razı olsun sizden.
Oğuz Kara, yardımcı olmak isterim ama biliyorsun yani 3 aylık disiplin cezalarım var.
Anladım. Hani bir kere fırsat verin, ben başka bir şey istemiyorum efendim.
Ama babam rahatsız diyorsun. Bir kereliğe mahsus Oğuz Kara sana 15 dakika izin veriyorum. Görüşme izni veriyorum. Gidebilirsin.
Tamam, teşekkür ederim efendim. Kolay gelsin.
Güle güle.
Kahpelere inat. Yaşamaya devam. Bakalım ne yazmışlar. Ey ey. Bir de 2 sayfa yazmış. Selam aleyküm Oğuz Baba. Uzun süredir seninle görüşemedik. Ama inan ki seni çok özledim. Senin ziyaretine gelecektim ama hep engeller çıktı. Allah'ım. Zaten kim ziyaretimize gelse bir engel çıkıyor karşısına. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Eşim hastalandı. 2 tane çocuğum var. Onlara bakmak zorundayım zaten. Yoksa vallahi abi gelecektim. Ya kardeşim böyle bahaneler bulmayın. Deyin ki bir tane mektup yaz. Hani mektup yazmışsın, Allah razı olsun. De içinde babacım. De abi vallahi hani yalana yok. Yani fırsat bulup gelemedim abi. Açıkçası seninle uğraşamadım. Çünkü işler güçler var. Yani 50 tane yalan atma kardeşim. Gerek yok, burası hapishane. Abi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Seni seviyorum, bu şiirlerim hepsi sana gelsin. Ya kardeşim bir de şiir yazmış yollamış. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya kardeşim bizim zamanımız şiir. Biz zaten hayatı şiir yapmış hapishanelere dökmüşüz. Hapishanelerin rütubetli duvarlarına hepsini yazmışız şiirlerimizde. Ya yine de Allah razı olsun, sen bana mektup göndermişsin. Baba nasılsın?
Teşekkür ederim evladım.
İyisin değil mi baba?
İyiyim, iyiyim çok şükür. Sen nasılsın bakayım oğlum, nasıl gidiyor?
Ya Allah şükür. İşte 3 ay bir cezam kaldı.
Hı.
3 ay sonra Allah'ın izniyle çıkacağım buradan. Hani inşallah tövbe yani, bundan sonra bitirdim her şeyi. Ama bunlar hepsi bedelini ödeyecekler yani. Beni burada böyle şey yaptılar. Benim ziyaret yasam vardı. 3 ay müdürden izin aldım işte. Allah razı olsun verdi. Ziyaret verdi bana.
Evet.
Öyle baba işte.
Oğlum bundan sonraki hayatında kendine iyi dikkat et.
Tamam baba.
Allah kimseye cezaevine düşürmesin.
Amin. İnşallah sizler de üzmeyeceğim bundan sonra, ben söz veriyorum. Hani inşallah
Sözünde dur yani vallahi.
sözümde duracağım bundan sonra.
Tamam.
Gerçekten kimseyle işim olmaz. Allah bu hapishaneye kimseleri düşürmesin.
Amin. Amin.
Hadi baba görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Kendi halinde tutuşur dizelerim, dizelerim sonra her biri yıldız. Kendi halinde geceleri inen, inen sessizlik, umarsız açan eski yaradır. İşte gene yükseldi duvarlar, etme gözlerim, koru kendini.
Revire bir tane var dilekçe yazalım da inşallah bizi çıkartırlar yine kardeşim. Nasıl bir hapishaneye düştük. 50 tane dilekçe yazıyoruz. Kalkıp bir tane zahmet edip gardiyan bey gelip de bizi revire çıkartmıyor. Böyle bir şey olamaz. Yazcan, Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Cumhuriyet Başsavcılığı suç duyurusu. Kardeşim sen bizi cezaevine, infaz kurumuna attıysan bakmak zorundasın. Bu kadar basit babacım. Hapishane burası. Bu duvarlar adamı yer bitirir kardeşim. Yazalım bakalım. Kurum Müdürlüğü'ne. Hücre 1. Oda no. Tarih 30 06 2020. Bakalım inşallah bunu çağırırlar. Ya akşam götüreyim vereyim bunu. Aman aman burada sayım var, sayım var. Buradan sayım var. Dostum dostum güzel dostum. Bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çılgın tam denge. Yaprak döker bir yanımız. Ey bir yanımız bahar bahçe.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız. Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, anam gider Allah Allah, kızım düşmüş sokağa. Anam gider Allah Allah, dölüm düşmüş sokağa. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne Denge yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne